Hepinize selam arkadaşlar. Beklediğiniz kamerada Angela videosu da geldiniz. 7'ye yapacaktım. Herhalde şu an saat 6 ama bir şey olmaz. Ay, çok heyecanlanıyorum. Ay. Bir de ben buna taç aldım. Gizli gizli. Herkes diyor ki ilk bununla biraz oynayacağız. Sonra bakacağız. Gözümde kamera var mı? Oy. Neyse okumayalım. Bilgilendirici şeyler diyor işte. Çok kötü görünmüyor mu? <laughs> Dur bir alayım, merak ettim. Ne yapıyor? Tövbe estağfurullah. Bir de gözümde kamera var. Ya, masa gibi bir şey var gözümde. Çizgili böyle. Neyse artık şey mi yapsak? Çünkü bayağı oynadık. Ay, yanlışlıkla almışım. Puh. Ne oldu? Parmağımı götürdüm. Tövbe estağfurullah. Şimdi kendi sevince böyle dokunuyor. Bir de kızıyor. Niye kızıyorsun ya? Şimdi düşüyor. İşte burada kamera var. Tam düştüğü anda kamera var diyorlar. Ben de o sahnesini çekmeye çalışacağım. Ya tam bakmadığı halde çekmişim. Ya of, yapamıyorum. Bir saniye. Ay pardon. <laughs> Ya daha düştürmedim. Bir saniye. Gözümde bir şey var. Aa, şuralar yoktu. Şuralar yoktu bak. Ay çok kalın yazıyormuş ya. Bekle. Ay. Dur, oralar yoktu işte. Gördünüz, dur. Sil hepsini, sil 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 sil. Yoktu şuralar gerçekten. Sende kamera var. Gülme bana öyle. Pol. Korkutuyorsun beni. Korkutuyorsun deli. Part 2'si gelsin mi görüşürüz. Çünkü olduğunu kanıtladım. Ay ay korkuyorum. Şu uygulamadan da bir çıkabilsem. Bay bay.